15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Arkadaşlar karpuz yiyorduk. Karpuzu kestik. İçi sarı çıktı. Bu nasıl bir karpuz? Ayaklarım da çok ses giyiyor.
Kardeş şu siteye ayak atmayın be. Siteye ayak atmayın ya.
Delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınları.
La oğlum sizin bir tane icraatınızı söyleyin lan. Ya bir tane söylenmez mi ya? Oğlum sizin icraatınız ne lan?
Yağmurlar bu gece benim ol.
Benim ismimin tersten okunuşu Krebata. Atakan'ınki çok güzel ya. Atakan'ın tersten okunuşu Nakata oluyor. Evet. Ananı sikeyim, bu ne kötü bir görüntü.
Kalplerim istesen de nafile, kendini bilen susar.
Hocam başarılar.
Dizilim ve bence parselasyonla daha penetrasyonu yüksek bir oyun oynayabilir Fenerbahçe. Bu penetrasyonu
Var. Gol pozisyonu. Ceza alanı, kale alanı. Ortaya.
Abicim iyi akşamlar. Hatay dürüm sipariş vermek istiyordum da abi paket servisiniz var mı acaba? Baba yiyor musun Hatay dürüm?
Gaziantep Şahin Bey İnönü Mahallesi'nde 3 katlı evimiz satışa sunulmuştur.
Mahkum fırlayacak diye kapıyı açamıyorum.
Evimizin tapusu 72 metre arsa tapuludur arkadaşlar.
Bunu alan kişiye 5 yıllık pöh baskını aboneliği veriliyor.
80 metrede oturumu mevcuttur. Şurada bir lavabomuz mevcut arkadaşlar.
Beyler bu saça soda dökme işi yarıyor mu ya? Soda moda döküyorsunuz mu kafaya böyle? Boş iş değilmiş galiba o ya. İnanılmaz faydalı diyorlar sodayla saç yıkamak. Jöle bende de yok ya. Evet abi. Kepek için mi? Kepeğin olduğunu bilmiyordum. Yok zaten.
Başın öne eğilmesin.
Bu ne? Ananı s**eyim. Crossfire mı be? Aa lan çok duygulandım, çok uzun zaman var ya. Hepsini kiralamış.
Afrika'da PUBG var mı? Afrika'da biz Zula oynuyoruz. Değil mi Mert? Afrika'da Zula var değil mi? Aynen. Afrika'da Zula var.
In there.
Fuck you!
Sipariş.
Boş iş.
Merhabalar, siparişiniz geldi.
Ben sipariş iptal ettim. 25 dakika geç kaldı.
Yani müşteri hizmetleriyle edersiniz. Ben sipariş vermek zorundayım.
Yani şöyle, şimdi 15 dakika demişlerdi. Ben ona göre söyledim. Eğer 25 dakika geç kaldı, 40 dakikadır bekliyorum ben. O yüzden alamayacağım ben bu siparişi. Kusura bakmayın.
Yani anlıyorum sizi ama yani benlik bir durum değil. Buyurun.
Yani şöyle, alamam ben bunu. İptal ettim. Yani bu saatten sonra bana vermenize gerek yok. Bu açlıktan öldük burada hepimiz. Kusura bakmayın, ben alamam yani.
Olsun.
Bunu götürebilirsiniz. Atın.
Ben vereyim size, buyurun.
Ben iptal edeceğim çünkü yemek istemiyorum. Bir daha da sipariş vermeyeceğim sizin firmanızdan.
Yani benlik bir durum değil hanımefendi, buyurun.
Tamam da beni ilgilendirmiyor yani. Baksanıza sıcakla soğuğu karıştırmışsınız bile. Beni hiç alakadar etmez. Alabilirsiniz. Kusura bakmayın.
Fener kazandı, sövmeyeceğim.
Ama şu an yani hiç doğru bir davranış değil hanımefendi. Bak.
Man, I'm telling you, robbing that bank was the best decision
Çok ayıp ya. Sana diyor ki al diyor, müşteri hizmetlerinden iptal et diyor. Tamam, biz de yeri geliyor siparişimizi iptal ediyoruz. <coughs> Lakin kuryeye bu şekilde davranmıyoruz. Dünkü yayının özeti niye yok abi? Nasıl yok amına koyayım ya? Var.
I've ever made.
<laughs> You're so crazy, bro. But what the flip are you gonna do with all that darn money?
Money.
Sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor. Bu akşam son kez sahneleniyor belki.
Bunu yaşamayan adam değildir lan. Bu sefer trollsüz söylüyorum. Normalde bu tarz işler hep götte s**tiriyordur, carttır, curttur diye hep abartıyorum. Bunu yaşamayan gerçekten adam değildir. Ben Nike'a böyle girdim. Arkadaşım iş başvurusu yapıyordu. Vallahi billahi. O zamanlar yakışıklıyız tabii. Zayıfız. Dış görünüş dedi biraz dedi önemli dedi. Siz de dedi başvuru yapın isterseniz iki kişi alacağız. Arkadaş arkadaş çalışırsınız dediler mağazada. Dedim maaş falan okey, her şey güzel. Başvurduk, arkadaşımı almadılar, beni aldılar a**ına koyayım. Allah çarpsın. Sonra 4 ay çalıştık.
Arkadaşımı almadılar. <laughs> Arkadaşım da ben de görüşmeyi kesti ondan sonra. Ama çocuğu. Maaş ne kadardı? Valla şöyle bir avantajım vardı benim. Ben İngilizce bildiğim için Yeni Bosna Airport AVM'deydi. Orada İngilizce bilen adam arıyorlardı. Yani normalde orada çalışanlar 900 TL falan alıyordu. Ben 1200 TL alıyordum İngilizce bildiğim için. Havaalanının yanı ya, çok havaalanı müşterisi geliyordu. Bir de sattığımın satıştan da prim alıyorduk. Ana s**iyordum ya, ben büyük para kazandım orada. Yani şakasız mağaza müdürünün maaşını falan tokatlıyordum yani. İyi, çok iyi para kazanıyordum, evet. Orada bir kural vardı. Şöyle bir kural koymuşlardı. Gelenlere abi abla demek yasak. Beyefendi, hanımefendi. Şimdi biz de semt çocuğuyuz. Bir soğukluk giriyor araya hocam. Beyefendi hoş geldiniz falan. İlk bir iki hafta beyefendi hoş geldiniz, hanımefendi hoş geldiniz. Yok ama koyayım. Üçüncü hafta dedim ki bu iş dedim böyle olmayacak. Baba mağazanın kapısından tık koluna bir giriyordum mağaza müdürü yokken. Abi hoş geldin. Sen sesini çıkartma, bana bırak. Lak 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 bir çakıyordum var ya. Öf. Öf. Yanına çorap satıyordum, şapka satıyordum. Neler neler a**ına koyayım.
Saxo artık gençlerin yeni gözdesi. Türkiye'de Tofaş Şahin Tofaş serisinden sonra artık gençlerin tercih ettiği araba Citroen Saxo olmuş.
Tamam.
7'nin içinde 6 bir kere var. 6 kere 1 6. 7'den 6 çıktı 1. 9'u aşağıya indiriyoruz. Sayımız 1 kalmışken şimdi 19 oldu. 19'un içinde 6 3 defa var. Yani 6'yı 3 ile çarparsam 19'a yakın yapar.
Darbe darbe.
O da 18'dir. 9'dan 8 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. Burada 1 kaldı. 1'i 6'ya bölemeyiz artık. O yüzden işlemi sonlandırıyoruz.
Aga be. Milletin askeriyesine bak ama şampuanlık var. Ay be.
İçine çekmekte gece o tabii sarf ederim efor. Hazmedemem yok bunu, benimle tanışmak mı istiyorsun birader he? O zaman sana kendimden bahsedeyim bro. Ro, hor gördüğün sert çocuğu da benim. Kollarımda
1, 2,
В мире есть 14 миллиардов губ, а мне нужны только твои две.
4.
Есть 14 миллиардов губ, а мне нужны только твои две.
4.
4. Tamam ama anladık. Öyle am da yazmayın. Çok iğrenç duruyor işte. Pıttık yazsana şuna. Am yazma. Am yazınca çok kötü duruyor chatte. Pıttık yaz. Direkt am yazıyorsun ya.
Değil mi? Ay!
Başak!
Siz de mi konuşuyorsunuz abi? Ne oldu abi? Niye bakıyorsun? Hadi gidelim.
Vursana be ana neymiş bu ya?
Oralarda Rashford olurdu. Ama Rashford yok. Rashford'la arası olursa ama Rashford yok. Hayalini kurdu.
Benim annem düzenli olarak her yayından sonra, şimdi bu ara hep bir yayıncı, bir sosyal medyacı içeri alınıyor ya. <laughs> Her sabah beni arıyor. Oğlum bak görüyorum yayınlarda Tayyip Erdoğan'a şey yapıyorsun, şaka yapıyorsun. Onu yapma be oğlum. Onu yapma. Bak oğlum herkesi alıyorlar. Vallahi alır götürürler. <laughs>
Hocam 250 kilogram squat yapıyorum, sizce iyi mi?
Siktirsin pezevenk.
Have you ever tried this one?
Cumadayım yazma. Sessize alabilirdin yazma. Ne hak etmiyorsun yemin ederim. Hayırlı cumalar. Günaha giriyorum senin şu abdest.
Varmış bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün nefesimi kırdın bir kere.
Aa lan.
Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm
Ulan adamın çocuğun keyfi yok belli ki. Versene. Ne ayıp ya.
çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün nefesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm
Bak <laughs> hala yapıyor bak.
Ceviz oynamaya geldim.
Adam adam.
Nasıl boostlandığımla ilgili çok video istendi. Boosterlarımın olduğu server'a öncelikle miyavladığım bir videoyu atıyorum. Bana şirin günaydın mesajlarını yağdırdılar bile. Sonrasında onlardan ranklarını atmalarını istedim. Canım boosterlarım gerçekten çok çalışıyorlar. İşte aradığımız radyantı bulduk. Aralarından biri bronza düşmüş. Hemen onu banladım. Bu çok önemli. Hesabımı emin ellere teslim etmeden önce booster'ıma haber vermek istedim. O da mamisini bekletmek istemedi ve beni aradı. Yaşasın! Boost işlemi bittiği anda boost kanıtı SS atıyorlar. Sensei çok iyi çalışmış. Bu kadardı.
Şu an egzemam nasıl azdı biliyor musun? Nasıl kaşınıyorum şu an ama küçük çocuk. Küçük çocuk. Şey de olmuyor. Şimdi sövsem de psikolojisi bozulur. Küçük çocuk. Miyavlıyorum diyor, bus diyorlar diyor. O buslayanların amını götünü s**eyim o seni buslayan o eşek amının asosyal p***lerinin amını götünü s**eyim o seni buslayanların. Gıybet.
Yüreğime son bir gözyaşı bırakıp da gitti. Anlamadım.
Ne olur oğlum, iki asgari ücrete Mercedes alıyor adamlar ama. Senin ülkenin yayıncısı bile 36 ay kredi çekiyor ama araba almak için. Sen ne olacak ki?
Mercedes.
Adam, adam. Abi ben de Uludağ'a gidiyorum, ne diyorsun bu işe? Vallahi Akif iptal etmeyi düşünüyorum şu an. Harbi mi? Arkadaşlar hiç duygulanmadık. Hiç duygulanmadık. Allah'a şükür hayatımızın hiçbir döneminde kullanmadık çünkü. Nokia'dan BlackBerry'e, BlackBerry'den de iPhone'a keskin bir geçiş yaptık. O yüzden duygulanmadık. Bones Tales. Babamın, rahmetli babamın telefonundan oynardım. Evet. O zıplayan kırmızı top. Arası çocuğu. Vay be.
Kalbim ağla, sen ağla, kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın.
2025 geldi. Evet, bir sorun yok. Pandemi 5 sene önceydi. E zaten. Deprem olalı 2 sene oldu. Evet. 2007 2040'tan daha uzak. Yani 2010'lular liseye gidiyor. Bu biraz şaşırtıcı. Evet. Güvenebileceğin insanlar azaldı, hep azdı. Eski sanal ortamın yok. Hiçbir zaman sanal ortamım olmadı zaten. Ben burada ters bir şey göremedim.
Abi siz kendinizi sanal mı görüyorsunuz yani? Bizim ortamımız sanal mı yani? Burada görüntü var, her şey var. Dışarıda sarılıyoruz, ediyoruz. Rakı içiyorum, o rakı içtiğim masaya gelip oturuyorsunuz. Sanallık bunun neresinde a**ına koyayım?
Ameliyat şef. Senin doktorlar ameliyatı eksik yaptı. Gözüm değişti ama kalbim... Söyle bana şef. Kalbimi nasıl değiştireceğim?
Odamda şimdi şenlik arçelik kaset çalar. Böyle sevgi görmemiş dilimde sahile. Aylar önce çıkmış tüm kasetler geç gelir. Fakat bir şey diyeyim, bir gram sorun değil.
Ne oldu? He? Tamam tamam, bir şey yapmayacağım, tamam. Tamam bekle, bir şey yapmayacağım, bekle. Çok hissiyatlı bir anne ya. Ben böyle bir anne görmedim ya. Çok şaşırtıyor bu beni. He? Sen diğer bebişlerin nerede? Niye bir tane bebişin tek mi var senin? Sen diğer bebişlerin nerede?
Gülümse hadi gülümse.
Ulan kral diğer bebişleri de göstereydin ama koyayım ya. Ben hala aklım diğer bebişlerde. Bazen de şey oluyor biliyorsunuz değil mi? Köpek yiyor yavrularını. Evet, anneliği reddedip.